Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda gördüğünüz aslan parçasına bakıma gideceğiz. Şu motor ışığı yanıyor. Onu bir tane baktıracağız. Bugün çalışmıyoruz. Öncelikle benzin almaya geçiyoruz buradan. Benzin alıp oradan motorcuya doğru geçeceğiz. Bu aslan parçasıyla bir yıldır çalışıyoruz arkadaşlar. Bir yıldır bizle beraber emek sarf ediyor. <laughs> Yani güzel anılarımız oldu. Kötü anılarımız da oldu. Her gün benzin alırken bu rezilliği çekiyoruz. Abi 200 liralık olacak. Şöyle vereyim abi.
Abdurrahman abi şuraya araba geldi. Metin kapağı. Şuraya araba geldi. Şuraya araba geldi.
Fişini niye vermiyorsun? Abi fişi de alabilir miyim? Hı hı. Kolay gelsin. Biz 200 liraya fullüyoruz arkadaşlar. Activa böyle. <laughs> 50 lira benzin de alsan full'e çekiyor ibreyi. <laughs> Ha işte kalite diyoruz da anlamıyorsunuz. <laughs> Aho, nereye çıkıyorsunuz? Bu arada arkadaşlar, sizler de hangi şehirde yaşıyorsunuz? Kuryelik yapanlarınız var mı? Bunları da yorumlara yazarsanız konuşalım, sohbet edelim. Bizim burada kuryelik yönünden pek bir iş yok. <laughs> İşler durgun Kayseri'de.
Yani başka şehre geçmeyi düşünüyorum. Ama nasıl olur, nasıl biter? Yani gittiğim şehirde değer mi kuryelik yapmaya? Bilmiyorum. Antalya'yı falan düşünüyorum da eğer Antalya'dan izleyip de kuryelik yapanlarınız varsa bir yazı versin bakalım. <laughs> Burada mesela denetlemeler de yok denecek kadar az yani. Polis yönünden diyorum, trafik polisi yönünden. Hani çanta ruhsatı işlenecek dediler, P1 belgesi dediler. Şu tarihten sonra denetlemeye tabi tutulacaksınız dediler. Hiç. Daha bir Allah'ın kulu sormadı P1'in var mı, çantan ruhsatı işli mi diye. Bizim için yeşil yandı. <laughs> Benim için yandı yani. Yani bu tarz yayaları da anlam veremiyorum ya. Yani niye yola atlıyorsun? Yani sebebi ne? <laughs> Madem yola atlıyorsun, <laughs> beni niye bekliyorsun? <laughs> E ben geçeceğim, arkamdan arabalar gelmiyor mu? Geliyor. <laughs> Allah'ım ya. Cidden bak Kayseri'nin insanı bir garip diye ben boşa demiyorum ya. Hani seni de şaşırtıyor. Hani ne yapsam lan acaba diye düşünüyorsun. Hani durayım mı, geçsin mi, geçeyim mi? <laughs> Geçen birinde şöyle bir olay oldu. Durdum yaya geçsin diye. Yaya da durdu önümde. O duruyorsa ben geçeyim dedim. Gaz açtım şöyle. O da adım atmaya başladı. <laughs> Adım atınca durdum falan. Bak işte kurye ya. Gerçek kurye. <laughs> Bir gidelim, Activa'mızın karnı ağrımış. <laughs> Ona bir tane bakım yapalım bakalım. Ha bir de böyle trafikte uyarı sistemiyle çalışıyorlar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Yani merak ediyorsanız trafikte nasıl oluyor diye. Korna çalmazsan hareket etmiyor. <laughs> Burada kurallar öyle. Racona ters yoksa diğer türlüsü.
Umarım DJI Mic Mini rüzgar almıyordur. Çünkü değişik bir dead cat mi diyorlar buna, onu taktım. Bak, korna sistemi yani şaşmıyor. <laughs> Uyaracaksın. Yeşil yanda hareket et diye. <laughs> Yani değişik bir şey taktım, sünger taktım. Kendi içinden çıkan. Eksi 12 desibelde ses kaydı yapıyor bakalım. Arkadaşlar bir de kamera alacağım. Yani iki kamera arasında gidip geliyorum. Yani Insta 360 X5 mi alsam, Action 5 Pro mu alsam? Yani 360 çekim mi yapmak daha mantıklı <laughs> yoksa Action 5 mi daha mantıklı bilemedim. Fikirleriniz varsa bana yorum olarak yazabilirsiniz. Abi şunu al veya kardeşim şunu al, şu daha iyi, ben de kullanıyorum gibisinden. Ya buranın trafiği hep böyle berbat ya. Ha, her an her şey olabilir yani burada. Önceki videolarda da bahsettiydim. 74B'den ceza. Aha bak kaza olmuş. Gördünüz mü? Nasıl bir kaza lan o? <laughs> Ne oluyor oğlum? Burada niye cam kırıkları var yerde? Her neyse her şey olabilir. Kayseri burası. Dörtlü yakıp burada bile durabilir yani. Dörtlüm yanıyor der çıkar yani. Niye durdun diye sorduğunda da. <laughs> Dörtlüm yanıyor. <laughs> Yok yok yok. Önce yaya değil. Şş, yanlış biliyorsunuz. Şaka şaka şaka. <laughs> Şuradan geçsem diyeceğim. Bak hoppa. Dörtlü yakmış bir Fluence. Ne güzel keyfine bakıyor. Oh. En ön safta yerimizi aldık. İmamın vaazını ve şeyini bekliyoruz. Yeşil yaksın diye. <laughs> Ablam bak uyardım ben seni. Yeşil yanacak. Niye geçiyorsun? Evet arkadaşlar, motor tamircisine geldik sayılır. Videomuzun kapanışını yapalım burada. <laughs> Kanalımıza abone olup videolara like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da paylaşırsanız etkileşim açısından güzel olur. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar aslan parçasını buraya bırakıyoruz. Yarın akşam alacağız. Ay, şanzıman değişecek. Ondan sonra ön arka amortisör değişecek. Bir de şu diskler değişecek. Şurada ön taraftaki diskle fren şeyi sistemi. Yani bakalım <laughs> ne kadar patlayacak. Şimdi yürüyerek evimize gideceğiz. Buradan otobüse binmek bir zulüm. Motor bırakıp böyle gitmek aga be. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar otobüse düşmeyin, düşürmeyin. <laughs> Yani motorun ola ola da otobüse binmek insana koyuyor biraz. Nasıl sıcak ya var ya otobüsün içi. Evet. Bu şekilde otobüsle gelmiş bulunmaktayız. <laughs> Bak kedi. <laughs> Arkadaşlar aslan parçamız burada yalnız kaldı. Bununla da gezmeye çıkacağız hava serinleyince. <laughs>